Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün kümesimizi açtım. Ve ani bir ölümle karşı karşıya kaldım arkadaşlar. Şu Sivaslarımızın alt yavrusu olan, çiftepelerimizin alt yavrusu olan kara çakmaklı vardı ya, sazlı. O direkt ölmüştü arkadaşlar. Yani düne kadar saatlerce buradaydım, kümesteydim. Öbür gün aynı şekilde kuşlar saatlerce dışarıda kaldı. Ve herhangi bir kırgınlığı falan yoktu arkadaşlar. Yani kümeste hiçbir kuşta öyle bir belirti yok. Bir sadece şu yavru beyaz az bir şey kırgın gibi duruyor. O da gördüğünüz gibi sık tüyde. Biliyorsunuz biraz ufak kaldı o da. Hani yemesinde içmesinde sorun yok. Yemesinde içmesinde sorun olmadığı için tüyden dolayı bir kırgınlık olduğunu anlıyoruz. Ama kesinlikle o kuşta hiçbir şekilde kırgınlık vesaire yoktu arkadaşlar. Hani ben de gerçekten çok şaşırdım. Aniden böyle bir şey başımıza geldi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi diğer kuşlarımız durumları iyi. 2 gün boyunca hemen hemen 5 saat 6 saat dışarıda kaldılar. 2 kez banyo verdim. Bol bol dışarıda mineral, kum, toprak yediler. O yüzden kuşlarımız çok hareketli, cıvıl cıvıl. Yani o kuşun gerçekten birdenbire niye öldüğünü anlamış değilim. Şu an şoktayım yani, öyle söyleyeyim sizlere. Şöyle söyleyeyim, hava biraz sıkıntılı da. Şu yavruları ben bir dışarı çıkarayım. Yavaştan yine kovalarız. Videoyu tekrardan başlatırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yavrularımızı çıkardık. Altısını birden uçuracağım. Hatta birkaç gün sonra bu sayı 10'a kadar dayanabilir. Şöyle hafif bir yem atayım, çok açlar çünkü. Yemeğe kalmadan kalktılar zaten, görüyorsunuz. Altısı birden kalktı. Hava çok sıkıntı arkadaşlar. O yüzden hiç müdahale etmeyeceğim. Uçmak istemeyen uçmasın. Evet, havanın durumunu görüyorsunuz arkadaşlar. Kuşlar ilerleyemiyor havada. O taklayı döndü.
Taklayı dönenler var arkadaşlar. Hepsi birbirine benzediği için maalesef tam olarak anlayamıyoruz ama büyük ihtimalle şu tepeli bir bozumuz var ya, sinekli olan. Biri o. Yanar dönerin de taklayı döndüğünü gördüm kaç defa. Bakın yanar döner taklayı dönüyor. Hatta bir takla artı bel kırıyor. Rüzgar mahvetti hayvanları. Bakın neye uğradıklarını şaşırdılar. Yani özellikle hava oyununa girmiş kuşları bu tür rüzgarlı havalarda pek zorlamayın arkadaşlar. Kuş zaten hava oyununda olduğu için, hele ki sıka girmişse ekstra yoruluyor sürekli oynadığı için. Bir de rüzgar aşırı yoruyor arkadaşlar kuşları. Çünkü bakın bir mücadele veriyorlar sürekli. Şansa da rüzgara karşı uçuyorlar hep. Bakın gördünüz, yanar döner taklayı dönüyor. Ama diğerlerini ayırt edemiyorum hangisi taklayı döner. Dediğim gibi büyük ihtimalle tepeli olan boz. Sinekli boz var ya arkadaşlar, o. Bakalım ne yapacaklar. Hiç karışmayalım. Bakın yanar döner dönüyor artık. Gelsin biri insin de. Acayip bir rüzgar var arkadaşlar. Bir bakımdan bu rüzgarda uçmaları iyi. Ha, bir bakım derken çok düşük bir bakımdan. Kuşlarınıza güveniyorsanız uçurun arkadaşlar rüzgarda, çünkü bakın yanar döneri gördünüz. Kuşlarınıza güveniyorsanız uçurun rüzgarda. Çünkü dediğim gibi ekstra mücadele ettikleri için kanatları bayağı güçlenir.
Yani bir dahaki hafta sonuna kadar büyük ihtimalle hepsi de taklayı dönmüş olur arkadaşlar. Tabii ki istisnalar olacaktır. Bazı kuşlar var. Çok geç açılır. Taklayı çok geç döner. Genelde o kuşlar da iyi oynar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu son yakaladığımız boz biraz geç açılacak gibi duruyor. Neyse arkadaşlar, bunlar yoruluyor. Biz daha fazla zorlamadan kuşlarımızı çıkaralım. Bakın zaten kapıyı açtığım gibi maşallah fırladılar. Şu küçük yavruyu kaybederlerse sıkıntı. Şu an takip edemiyorum kim nereye gitti. Maşallah gökyüzü kuş dolu. Görüyorsunuz. Hangi birini takip edelim? Erkek bozumuz bile kalkmış. Bu manyağa bak ya. Bakın şundan korkuyorum. O buradaysa sıkıntı yok. Bir bakalım arkadaşlar. Sanırım bir şey kalmadı. <laughs> Bakın şimdi bu kuşun kırgınlığının sebebi bahsettim size. Şu beyazdan bahsediyorum. Tüy dedim size arkadaşlar. Şimdi bakın kuş gelsin, yem atacağım. Zaten hareketlerinden, yemesinden, içmesinden, tüyden dolayı, acı çektiğinden dolayı sorun yaşadığını biliyorum. Size de göstermiş olayım. Rahatsız bir kuş bu şekilde yeme saldırmaz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Rahatsız bir kuş bu şekilde yeme gelip saldırmaz. Bir içeriye yavrularımızın durumuna bakalım arkadaşlar. Şöyle limonumuz tabii ki dolmamış. Yanar döner de aynı şekilde. Bunlar da gayet sağlıklı gibi duruyor. Şunları görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bunlar da birkaç güne renkleri belli olur arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, son durumlar budur. Maalesef bir kuşumuzu kaybettik. Kaybettik derken vefat etti. Bakalım inşallah hani değişik bir sorun yoktur. İnşallah başka kuş kaybımız olmaz. Yani bakıyorsunuz kuşlarda hiçbir kırgınlık yok. Bunda da ama hiçbir kırgınlık yoktu. O yüzden ne olduğunu anlayamadım. Hani değişik bir problem olabilir. Beni korkutmuyor değil. Yani inşallah öyle bir problem yoktur. Anlam veremiyorum sadece. Yani bu konuyla ilgili fikri olan varsa ya da daha önce başına gelen varsa lütfen yorumlarda belirtsin. Bugünlük bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.